Organik tekrarına başlamıştık. Ben de e, bir soruyla yine katkıda bulunayım. E, Aydın Kimya organik denemelerinden. IUPAC'a göre hangisi yanlış yapılmıştır? Ya IUPAC e, ben karıştırıyorum yani açıkçası hangisi IUPAC'tı hangisi değildi falan filan. <coughs> Ama e, burada yine bir tekrar edeceğiz. Ben isimlerini genel olarak tekrar edeceğim. E, IUPAC, IUPAC'ı da söylerim hadi yani hatırladıklarımı. Şimdi bu bir eter yapısı. Eter yapısında oksijen ortada, e, sağda solda da e, radikal gruplarımız vardır. E, hidrojen bağı yoktur burada. E, bu bunu IUPAC adlandırması şöyledir. Şunu alırsın, oksijene az olan karbon grubunu alırsın. Metoksi diye okursun bunu. Metoksi siklopropan diye de okursun bunu. Bu olur yani. Bu IUPAC adlandırmasıdır. E, esterlerin birçok kullanımı var. E, ama bunların e, IUPAC adlandırılması etil, etanoat diye okunması lazım. Etil, e, etanoat. Şöyle olması, etanoat olması lazım. Etil asetat diye de okunur. E, etil aset yapısıdır bu. Asetat. E, veya etilin e, kar e, neydi bunun adı ya? İki karbonlu karboksilik asit. Etanoik asidin e, etil esteri diye de okunabilir. E, o gerçi çok çıkmıyor da genel olarak ya metil etanoat ya da metil asetat yapısı olarak çıkar karşımıza. Ya da metil etanoik asit diye de olabilir. E, cevabımız yani Bursa olmuş oldu IUPAC sorduğu için. Şimdi burada e, bir ol şeklinde okunması lazım. Normalde hidroksi diye de okunur ama bu alkol olduğu için ol şeklinde okuyacağız. E, şuradan başlayacağız. Alkol önceliklidir bu arada. Onu da yazayım. Fonksiyonel grupların önceliğine. Karboksilik asit, aldehit, keton, alkol. E işte sonra alkan, alken falan filan gidiyor böyle. iki propen bir oldür, evet. O H'ın olduğu grubu ol şeklinde okuyoruz. Mesela alkenlere in, alkenlere N iki falan getiriyoruz. Hem alken hem alkin olduğunda. E, bu bir, iki, üç, dört. Bu aldehit yapısıdır bu arada. Zaten A'dakinden de belli. bir, iki, üç, dört, dört karbon bir tane al. üç metil diye de şey olmuş. Üçünde de e, şey olduğu için. E, buna da baktığımızda bu bir karboksilik asit yapısıdır. Pentanoik asit bir, iki, üç. üç de klor var. Pentanoik asit diye de okunur. Bunun da IUPAC adlandırılması budur. Böyle bir soru.